Hiç yaşadığınız bir hastane travması var mı? Birkaç yıl önce sürekli idrar yolu enfeksiyonu geçiriyordum ve bu ayda iki üç kez oluyordu. Gittiğim her doktor hijyenime fazla dikkat etmememe bağladı ama hiçbiri doğru değildi. Bir gün yine enfeksiyon yüzünden acile gittim ve ağlıyordum. Bu seferki doktor iyi davrandı ve antibiyotik yazdı. Ama birkaç gün sonra sağ tarafımda şiddetli bir ağrı başladı ve ilaçlar da işe yaramadı. Acildeki doktor arayıp sonuçlarımda dirençli bir bakteri çıktığını söyledi ve hemen bir üroloğa yönlendirdi. Randevuda korku ve ağrıyla şikayetlerimi anlattım ama ürolog beni ciddiye almadı. Sadece histerik olduğumu ve kilo vermem gerektiğini söyledi. Çok sinirlendim. Erkek arkadaşımla birlikte tekrar acile gittim. Orada beni bir kliniğe yönlendirdiler ve yedi gün boyunca güçlü bir antibiyotik iğnesi oldum. Kendimi biraz iyi hissettim ama tam olarak toparlanamadım. Tedavi bittikten bir hafta sonra ateşim çok yükseldi ve neredeyse kendimde değildim. Erkek arkadaşım beni hemen hastaneye götürdü. Orada sepsis hastası olduğumu anladılar. Ateşim kırk bir dereceye çıktı ve beş gün boyunca bilincim kapalı kaldı. Uyandığımda tam on dört kilo vermiştim ve sağ böbreğimde hasar oluşmuştu. Sonradan enfeksiyonlarımın aslında düşük östrojenden kaynaklandığını öğrendim. Yaşım genç olduğu için kimse hormon testi yapmayı düşünmemişti. Bu yaşadıklarım bende hem travma yarattı hem de doktorlara karşı büyük bir ön yargı bıraktı.